YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Merve Nur. Bu hafta sizlerle çok lezzetli, çok pratik ve çıtır çıtır bir cips yapacağız. Patateslerimizi rendeyle ince ince doğrayalım. Patateslerimizi bol suyla iyice yıkayarak nişastasından arındıralım. Bu patateslerimizin daha çıtır çıtır olmasını sağlar. Patateslerimizi bir bezin ya da kağıt havlunun üzerine alarak iyice kurulayalım. Şimdi patateslerimizi sıra sıra dizip ön ve arka yüzlerini yağlayalım. Mikrodalgamızda altı yedi dakika kadar bekletelim. Bu mikrodalganın gücüne göre değişebilir. Siz kızarıp kızarmadığını kontrol edebilirsiniz. Sosumuz için iki yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı mayonez, bir tatlı kaşığı naneyi bir kabımıza alarak iyice karıştırıyoruz. İsterseniz cipslerinizin üzerine de tuz, karabiber, sarımsak tozu gibi baharatlar ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çıtır çıtır cipslerimiz hazır. Denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. YouTube kanalımıza abone olmayı, videomu beğenmeyi ve beklediğiniz diğer tarifleri yorumlara yazmayı unutmayın. Haftaya cumartesi on dokuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.